Selam millet, Undertale'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Daha doğrusu Undertale gizemlerinin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yapacağız hemen söyleyeyim. Bu bölümde Undertale serilerini oynarken devamlı buraya geldiğim zaman şu Water, Water Room galiba buranın tam adı Water Room ya da Water Wall, öyle bir şey olması lazım, tam hatırlamıyorum. Buraya geldiğimiz zaman bir piyano muhabbeti vardı. Bana devamlı diyordunuz abi piyano, abi piyanoya şemsiye tak, abi şemsiye tak, abi heykele şemsiye tak, piyanoda bir şey çalıyor bir bakalım. Bir oda açılıyor. Yapmamıştık, yapamamıştık, becerememiştik. Çünkü takamamıştım şemsiyeyi. Şemsiyenin piyanoya takılacağını sanıyordum ve hep arada öyle bir salaklaşıyorduk yani, geçemiyordum. Ee, oraya bakamıyordum daha doğrusu. Şimdi bu bölümde piyano şeyimizi taktık, heykele şemsiyeyi taktım. Bakın arkadaşlar yukarı. Benim onu ama ezberlemem gerekiyor. Şimdi dur dur netleş. Yukarı, yukarı sağ, aşağı aşağı sağ. Yukarı. Tamam, arada şeyler var. Şimdi benim bunu unutmamam lazım. Neyse. Şimdi bunu çaldığımız zaman piyanoda. Ama ben unuttum. Bir dakika. Nokta yukarı sağ nokta aşağı aşağı sağ. Nokta yukarı sağ nokta aşağı aşağı sağ. Aşağı aşağı sağ mıydı? Bir dakika, telefonla çekeyim orayı ben ya. Arkadaşlar. Hafıza önemli. Ne yapacağız? Balık yiyeceğiz. Balığı yediğimiz zaman hafızamız güçlenir. Bir netleştirir misin? Bu hileye giriyor mu acaba? Girmez bence. Hadi. Aa geldi, bir dakika. Bir daha. Netleş. Tamam, çektim. Bence bu <laughs> hileye girmiyor. <laughs> Ya da giriyor, bilmiyorum. Dım dım dım. Şimdi bakalım takalım. Arkadaşlar bu bölümde aslında Undertale gizemi olmayan bir şey yapacağım. Ee, o da ne? Sans'ı kötü sonda bağışlayacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum nasıl öldürüyor bizi. Ona bakacağız. Şimdi burada çalalım. Bir dakika. Dem dem. Burada bir piyano var. Evet. Pekala. Ee, evet. What the fuck, yanlış mı çaldım? Bir dakika. Kapı açıldı herhalde. Abi ben tam bir sığırım ya. Böyle çalınmıyor mu? Burada bir piyano var. Bir dakika, ben bir de normal çalayım. Ay ay yanlış oldu. Bir dakika. Abi bana gösterdikleri... Bir dakika lan. Şu farklı mı? Bir dakika.
Arkadaşlar. Ve hızlı çalayım. Güzel güzel şeyler çıkıyor ama. Bir dakika, az bir dakika, çok özür diliyorum ya ama bir dakika, aynısını çalıyorum. Waterfall. Water Room pardon, aynen. Şemsiye takılıydı zaten save dosyasında. Acaba oradan mı bir yanlışlık var arkadaşlar? Arkadaşlar. Göster. Acaba notalar değişiyor mu? Yo, aynı aynı aynı. Okey. Let's go. Karı yana. Kapı aza a, a, şey konuşamadım. Harbi üzüyorsun beni ha. Çalacağım. Bir dakika. Dım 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 dım. Bunu am dım dım dım. Dur, yanlış oldu. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Kapıyı açsana. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Yanlış mı çalıyorum diyeceğim de bakarak çalıyorum. O kadar da o kadar da değil yani. Arkadaşlar kapı açılmıyor, bir dakika. Ya böyle iş yok ya. Niye böyle oldu? Aklından çıkmayan bir şarkı koridorda yankılanıyor. Eşlik etmez misin? Sadece ilk sekiz notası yeter. Aa, iki kere mi yapacağız? iki, dört, altı, yedi. E son nota ne? Bir dakika. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci nota ne ara? Bir dakika ya. sekizinci nota ne heykel? Burada yedi nota var. iki, dört, altı, yedi. sekizinci nota ne heykel bey? Heykel. Dım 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 dım. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
iki, dört, altı, yedi. Tamam, sekizinci notayı söyle bana. O zaman şöyle yapalım. yedi kere çaldığımız zaman bulabiliriz. Her çalışın sonunda ee, notalardan bir tanesini denerim. Tamam. İlk önce ilk birincisini deneyeceğim. Bir dakika. Of, niye bu kadar kaldık burada ya? Sans'ı deneyecektik. Şimdi o zaman şöyle yapıyorum. Dım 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 dım. Tamam, bunu denedik, olmuyor. Dım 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 dım. Olmuyor. Dım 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 dım. Olmuyor. Dım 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 dım. Olmuyor. Dım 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 dım. What the fuck, what the fuck. Dım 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 dım. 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 Dım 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 dım. Niye açılmıyorsun kapı? Aa, kapı açıldı. Aa, kapı. Ne bileyim abi, bana bir bana bir işaret. Burada ne var şimdi, bir dakika. Bana neden kapının açıldığına dair bir işaret vermedin ve ben az önce notayı girdiğim zaman kapıya gittim, kapı açılmamıştı. Neyse arkadaşlar, kapıyı açtık. Allah kahretsin nokta net. Bu ne? Eser artık yerinde yok. Nasıl yok? Ne, eser? Eser artık yerinde yok mu? Eser artık yerinde yok. Şurada ne yazıyor? Burada yazan o yazı mı? Eseri biri çalmış arkadaşlar. O da gene T şeklinde zaten. Şaşırdık mı? Hayır. Neyse arkadaşlar, tamam. <laughs> Piyanoyu... Bir dakika, kapı hep açık mı artık? Kapı hep açık. Ulan kapı hep mi açıktı acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Reddit'ten save dosyası indirdim. Takılı geldiği için kapı açık olabilir. Ya da biz... Ama ben az önce girmeye çalıştım. Aa. Abi ben kapıyı mı tutturamadım? Neyse arkadaşlar, girdik, eser yok diyor. Eğer eser olması gerekiyorsa mutlaka bunu belirtin. Şimdi arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey, asıl yapmak istediğim şey.
Ee, asıl yapmak istediğim şey Sans'la dövüşeceğiz ve e, kötü sonda Sans'ı bağışlarsak bakalım ne yapıyor. Ben hiç bunu yapmamıştım. Bunu deneyeceğiz. Şimdi videoyu durduruyorum. Hemen Sans klasörüne giriyorum. Sans'ın e, save dosyasını indiriyorum. Oradan sonra hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi <laughs> Sans koridorundayız ve Sans'la <laughs> fight atacağız. Ondan sonra Sans'ı bağışlayacağız. Bakalım bize ne yapacak. Dı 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 dı. Şimdi bir dakika, benim üzerimde tamam bir sürü şey var. Bayağıdır da Sans'la dövüşmüyorum. Ay tek yiyebilirim, bir dakika. Bayağıdır dövüşmüyorum yalnız. He ya, son zamanlarda işte. Kardeşim bırak şimdi bunları, bırak. Bunları geç Sans. Bunları yaşadık. Bunlar bitti. Pekala. Peki hadi al sana kötü zaman geçirmek istiyor musun? Hmm, şu meşhur soru. Ben hala üstüne yürüyorum. Malım çünkü. Pekala Sans, hadi beni affet. Kuşlar cıvıldıyor. Evet. Benim gibi çocuklar cehennemin dibinde yanmalı Sans. Hadi beni yak. Dım dım dım. Hadi bakalım. Sans bayağıdır. Bayağıdır oynamıyorum Sans. Lütfen. Arkadaşlar şimdi e, hasar yeriz ama oraya kadar geliriz herhalde. O kadar yiyeceğimiz var. Tamam tamam. E, bir şey yememe gerek yok. Devam edelim. Sans fight. Özlemişim seni bebeğim. Şimdi. İnşallah oyun kapanmaz. Bir arkadaş oyun kapanıyor demişti. Eğer oyun kapanmazsa çok iyi olacak ya. Oyun kapanmasın lütfen. Sans. Allah belanı versin Sans. Abi. Antrenmansız çok zor. Aa dur dur ben. Lan ben başka bir şey bekliyordum. Allah kahretsin, toparlayamadım. Bir dakika. Şuradan hemen bir şey yiyelim ya. Amacımız oraya kadar gelmek arkadaşlar. O yüzden kasmıyorum hani. Ee, şey yapmıyorum. Hop. Bam. Bam. Hadi Sans, hadi affet affet. <gasps> Oo! <laughs> Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ye ne varsa ye, ne varsa ye. Ayda bu ne? Buralar zorlaşmış mı? Tamam. Sans bağışlar mısın beni? Oha, buralar da vardı değil mi? Yalnız ben bayağıdır Sans Fight atmadığım için aşırı zor geliyor şu an. Buraya geldik o zaman, ee, yakın bunlar. Ya sal hadi be.
<laughs> Ay! Çok zor. Dıp dıp dıp. Bir şey yiyelim ya. Zaten sıkıntı yok. Sans hadi. Şu kemikler var ya, Sans ve meşhur kemikleri. İzmir'de deprem mi oldu? What the fuck? Abi ama dım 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 dım. Hadi ya Sans bağışla. Gerçi ben hiç şey yapmadım. Ee, bu ne ya? Çok uzak bunlar. Herhalde bağışla şimdi. Terlemesi gerekiyor seni. Allah Allah, sen niye terlemiyorsun? Vallahi terlemiyor. Ya Sans anladık, hadi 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 hadi. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Ay yavaş yavaş. Ne oldu Sans? Ne oldu? Abicim terler misin ya? Ah be, onu nasıl yedim? Sen bir ruh hastasısın. Terle artık. Oha, benim canım niye o kadar gitti? Turta murtayım ya. Aa, abi yavaş. Sans? Sans anladı herhalde. Abi bu ne ya? Niye çok vurdun sen? Aa! Bunu aradan çıkardığımıza göre sen e, o şeyi sallamayı cidden seviyor olmalısın. Neyi? Sans? What the fuck? Sans beni affediyor arkadaşlar. Ben de Sans'ı affedeceğim. Beni dinle. Efendim Sans. Daha önceden cevap vermediğini biliyorum ama oralarda bir yerlerde hissedebiliyorum. <laughs> İçinde iyi bir insanın ışıltısı var. Bir zaman, bir zamanlar doğru olanı yapmak istemiş birinin anısı. Birisi bir başka gerçeklikte belki de bir arkadaş olmuş birisi. Hadi dostum. Beni hatırlıyor musun? Lütfen. Aa bir dakika. Bu farklı konuşuyor gibi lan. Sanki iyi sonda Sans'la olan arkadaşlığımıza bir gönderme yaptı. O yüzden seni bağışlayacağım bitch. Hadi tüm bunları unutalım gitsin, olur mu? Silahını indir yeter ve benim işim de kolaylaşsın. Ama bir dakika, bu kötü şimdi. Bunu demen kötü oldu. Ay, arkadaşlar. Hayır ya, yapma bunu Sans. Yapma. Neyse bakıyoruz.
Öldürme. Öldüreceksin mi? Sans? Beni bağışlıyor musun? Evet. Hadi sen de farklı bir şey yap lütfen. Nihayet. Dostum, ahbap. Evet. Ne kadar zordur bilirim. Ne? Böyle bir karar vermek. Aynen, çok zordu. Uğruna çabaladığın her şeyden vazgeçmek. Bilmeni isterim. Boşa gitmesine izin vermeyeceğim. Aa, sağ ol. Yapma. Şu hareketi yapma. Gel şöyle yanıma dostum. Aa, sarılma muhabbeti. <gasps> Oh, fuck you. Sans. Öldüm. Koydum mu? <laughs> Tamam, öldürüyordu da sarılma muhabbeti var mıydı? Eğer gerçekten arkadaşsak geri dönmezsin. Tamam, dönmeyeceğim zaten. İpne. Bir dakika, bir kere bir gidin bakayım ne diyor, farklı konuşuyor mu? Eğer gerçek arkadaşsak geri dönmezsin dedi. Bakalım gidiyorum yanına şimdi, farklı konuşacak mı? Dım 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 dım. Ulan ayıp be, ayıp be. Seni bağışlıyoruz, bizi öldürüyorsun. Bir şey sinirlerini bozmuş sanki. İşimde epeyim galiba. Tamam o zaman farklı konuşmuyor arkadaşlar. <laughs> Ne yaptık bu bölümde? Sans'ı... Gerçi Sans'ı bağışlama olayı gizeme girmiyor. Yani gizemli bir olay değil ama onu da araya sıkıştırayım dedim arkadaşlar. Burada asıl amaç piyanoydu. Piyano, piyano, piyano. Evet, piyanoydu. Ee, piyanoyu yapmış olduk arkadaşlar. Undertale gizemleri devam edecek. Sizin de e, eğer gerçekten var olduğuna inandığınız gizemleri mutlaka aşağıda belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şerefsizsin Sans.